Merhaba sevgili akrepler. üç dokuz Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu hafta Balık burcunda doğan yeni ayın etkilerini günlük hayatınızda daha yakından hissedebilirsiniz. Ayın ışığı hafta boyunca büyüyecek, ilerleyecek ve yeni ayda enerjilerini daha fazla sizin hayatınıza yansıtacak. Balık burcundaki yeni ay sevgili akrepler sizin için destekleyici bir yeni aydı. Zaten Jüpiter Güneş üçgeninin etkisinde olduğu için bu yeni ay oldukça fırsatlar çıkaran şanslı bir yeni ay olarak değerlendirilebilir. Haftanın genel etkilerine baktığımızda hafta başında Ay Koç burcunda seyredecek. üç ve dört Mart'ta Koç burcunda ilerleyen Ay sizin için de günlük işlerinizin biraz yoğunlaşabileceğini gösteriyor. Evinizde veya ofisinizde birikmiş bazı işlerle ilgilenebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konular gündeme gelebilir. Özellikle düzenlemeler, hesap işleri veya evde veya ofiste bir süredir ihmal ettiğiniz işler varsa hafta başında bunlarla ilgilenebilirsiniz. Ama özellikle yanınızda çalışan kişilerle de ilişkilere biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Ay Koç burcundayken Uranüs, Plüton ve ardından Mars'la dört Mart'ta sert etkileşimde olacağı için zaman zaman yanınızda çalışan kişilerle bazı ufak sürtüşmeler olabilir. Bunun yanı sıra sağlığınızla ilgili kronik sorunlar, özellikle baş ağrısı, migren veya sindirim sistemiyle ilgili bazı sorunlar yine özellikle üç ve dört Mart'ta birazcık etkili olabilir sevgili akrepler. dört Mart akşam saatlerinden itibaren Boğa burcuna geçecek olan Ay ilişkiler konusuna dikkat çekecek ve dört yedi Mart aralığında daha çok ilişkiler, ortaklıklar, karşınızdaki kişi, eşiniz, partnerinizle ilgili kavramlar biraz daha yoğunlaşabilir. altı Mart öğleden sonraki saatlerde Ay Satürn karşıtlığı biraz ilişkilerde gerginlik ve kısıtlamalarla karşılaşabileceğinizi işaret ediyor. Ee, sorumluluklarınız nedeniyle birazcık e, kendinizi karamsar hissedebilirsiniz. E, veya karşınızdaki kişinin beklentileri sizi biraz yorabilir. Lütfen özellikle altı Mart öğleden sonraki saatlerden itibaren e, çok fazla şartları zorlamamaya çalışın. E, birazcık e, günlük işlerle uğraşmak yerine dinlenmeye vakit ayırmak sizin için daha faydalı olabilir. yedi Mart'ta Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Sevgili akrepler, özellikle hafta sonuna doğru e, maddi konular, ortaklı gelirlerle ilgili ödemeler, banka işlemleri, fatura ödemeleri, alacaklar, verecekler, bunlarla daha fazla meşgul olabileceğinizi işaret ediyor gökyüzü. Evet, e, gezegen hareketlerine baktığımızda bu hafta iki önemli hareketimiz var. beş Mart'ta Venüs burç değiştirecek. Venüs bir süredir Oğlak burcundaydı. beş Mart'ta Kova burcuna geçiş yapacak. altı Nisan'a kadar Venüs Kova burcunda olacak sevgili akrepler.
Bu süre içerisinde sizin dördüncü evinizi ziyaret etmiş olacak. Yani eviniz, yaşadığınız yer, e, aileniz, e, onlarla olan ilişkileri Venüs burada güzel etkiler verebilir. Bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Evinizde daha fazla sosyal aktivite artabilir, aile ilişkileri artabilir. Evinizde davetler verebilirsiniz. Bazı toplantılar, yemek davetleri verebilir, organizasyonlar düzenleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra evinizi güzelleştirmek, bir dekorasyon olabilir, tadilat olabilir. Venüs'ün etkisiyle beraber evinizi güzelleştirecek bazı etkinlikler de söz konusu olabilir sevgili akrepler. Evet, altı Mart'ta bir diğer gezegen hareketimizde Jüpiter'in düzelmesi olacak. Jüpiter Yengeç Burcu'nda ilerliyor biliyorsunuz ama bir süredir retro hareketteydi ve o enerjisini, bolluk, bereket ve şans veren enerjisini biraz kısıtlamıştı bu retro hareket. Şimdi altı Mart'ta Jüpiter düzelecek ve on yedi Temmuz'a kadar sizi gerçekten çok güzel bir açıyla destekleyecek sevgili akrepler. Ee, Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter özellikle yurt dışı ile ilgili konular, e, yüksek öğrenim, medya, yayıncılık, e, uzak akrabalar veya hukukla ilgili işleriniz varsa bu alanlarda sizi destekleyecek ve bazı sorunlarınızı da çözebilecek ve karşınıza yeni fırsatlar çıkarabilecek. Seyahatler de gündeme gelebilir. Arzu ettiğiniz e, seyahat ve tatil e, fırsatlarını e, Jüpiter'in Yengeç Burcu'ndaki ilerlemesi süresince on yedi Temmuz'a kadar e, yerine getirebilirsiniz sevgili akrepler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Daha detaylı bilgiler için lütfen hafta içerisinde günlük burç videolarımızı da öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuza göre de izlemeyi unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.